Allah'ım sana hamdolsun, Habibine selam olsun. Kulun sana yar olsun, affınla bahtiyar olsun. İçtiğimiz bu dünyada zemzem, öbür dünyada Kevser olsun. Geçtiğimiz bu dünyada doğru yol, öbür dünyada sırat olsun. Aldığımız bu dünyada güzel ahlak, öbür dünyada nurlu berat olsun. Girdiğimiz bu dünyada Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere, öbür dünyada Cennetül Ala olsun. Gördüğümüz bu dünyada Beytullah, Ravza-i Mutahhara, Mina, Arafat, Müzdelife, Uhud olsun. Öbür dünyada Cemalullah olsun. Azığımız hem bu dünyada hem öbür dünyada takva, güzel amel ve güzel ahlak olsun. Sofralarımız ilim sofrası olsun. Dostlarımız bu dünyada hak dostları, alimler, dervişler, öbür dünyada peygamberler ordusu olsun.